S.
Ses kontrol, ses
S. S. S.
Heh.
kontrol, ses kontrol.
Ses deneme.
Evet, selam herkese. Deneme yaparken videoya hazırlanırken şu kasa nerede? Ha, I am lucky arkadaşlar. 0.15. Gördüğünüz bakiyemiz var, 5 dolardı. 4 tane şöyle açtım. Daha video başlamadık, daha girmedik. Rekabetçi değildik. Açtım şöyle. En sağda.
Böyle.
En sağda çıktı.
Olmadı.
Hani işte diyorum ya. Şu çıktı bakın. Gördüğünüz üzere 45 dakika olmuş lan rekabetçi. 45 dakika sürüyor mu oğlum?
Bir çöp olur.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0.15'lik kasadan 70 dolarlık eldiven. Eldiven ne lan? Bıçak.
Şeyi bıçak. Profilden de göster.
Gördüğünüz gibi I am lucky case. Datdrop'tayız değil mi?
Hep benim sayemde bu arada.
Değil mi Furkan? Lan sen yoktunuz lan.
Lucky'nin kanıtı. Evet.
Benim sayemde bu arada.
Şimdi 4 dolarımız var.
Ben dedim aç diye kesinlikle.
Onunla bir katlamaya çalışalım. Artık önemli değil. Şu 4 dolarlık kasayı açayım direkt yani. Bunu açayım mı?
Gönder gitsin ya.
Evet, o zaten.
Artık ne gelirse önemli değil. Bıçak çıktı ya.
Yani.
Tamam hadi öyle değil, açıyorum.
O kurtarır zaten.
Ya şaka yapmıştım yani.
Bunun kasa savaşı da var da.
Şimdi böyle aç demedik ki.
Kötü.
Aha.
Kendi işte.
2.69'muş. 2.69.
Yani. Neyse bıçak boşuna değil.
Upgrade'de bunu biraz daha yüksek mi yapsak ya? Lan çık.
Bıçak dursun bence.
Bence iyi bıçak olsun ya.
Bence yapma ya. Dursun oğlum. Bıçak bıçaktır.
Bence de yapma.
Deneyelim.
Ama bayonet de dur yani.
Doğru doğru. Deneyelim. Güzel bıçak alalım ya. 120 dolar. Zaten 10 sente açtık.
Aha bayonet var. Blue Steel.
Bayonet Blue Steel.
Hayır, hatta bak hayır o Blue Steel değil o. Red Bull bak Blue Steel var.
Nerede?
122 dolar. Tam geçtim. Bir sağda. Ha.
Bu mu?
Ha geçtim. He o.
54 şans.
<clears throat>
Sağ.
Ama gelmezse de şimdi.
Gelir gelir oğlum. %10'luk muydu o I am Lucky'deki?
Sağ. Yani o geldiyse.
%10'luk bu değildi lan. %001 herhalde. Dur bakayım bir tane.
İyiymiş oğlum. Oradan gelen buradan niye gelmesin?
Aa az kaldı.
%50 oğlum.
Neredeydi lan? Lan geldi ya.
Çok gittim.
Neydi? Şu mu çıkmış? Şu çıkmış.
Falchion Knight.
Bak.
002.
0 0 2.
Yerler.
Şansı çıkmış yani. Düşünün. Neyse güzel bıçak çekelim diyor ya. Hadi bakalım.
Gut Knife'ı çeksene.
Hayır.
Doktorlar vardı orada.
Geldi.
Hadi.
Gel.
Evet. Teknen geldi.
Evet.
İstedim ben teknen geldi.
I am Lucky açtık. Tek Nine çıktı. <laughs>
Batırdı.
Ay bak açma. Ama oğlum ya. Tamam.
Evet. Şansla bir yere kadar.
Demek ki çok fazla gitmeyeceğiz.
Bir soğuk su içersin artık.
Son bir tane para var mı?
Adam 5 saatte bir.
24 varmış. Aç bir tane daha. Bir tane daha aç. Bir tane daha aç. Bir tane daha aç. Bir tane daha.
Açabiliyoruz, durur.
24. Aç bir tane.
Adamlar 7 saat.
Aç bir tane geldi. Aç bir tane geldi.
Dur lan dur dur bir dur.
Bak.
7 saatte bir, 7 saatte bir.
Bir tane aç geldi.
Lan bir tane mi? Al hadi aç.
Evet.
Gelmez oğlum. 002 bir kere gelir o.
Emin misin?
Eminim.
Haklısın.
Lan deneme için açtık. Açamıyoruz şu anda da. Bitti zaten.
12.
Belki bir şey de yok.
Şöyle şey. Ha tekneye var.
Bu
Sat. Aç bir tane daha.
Anın tam oldu lan.
Aç geldi o sefer, tamam.
Yani
Gel gel.
oğlum bak bir günde sadece 10 tane çıkıyor herhalde aynen.
Gel.
O da bizi vurdu. Evet hadi sana hediye ediyorum bunu.
Evet gel.
Al senin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar burada kodumuz var. %5 alabiliyorsunuz. Kullan deyip. Tabii benim kodum olduğu için kullanamıyorum. Normal olarak. Değil mi?
Kullan bir de.
Değil mi Furkan?
<chuckles>
Evet.
70 dolar alıp gidecektik oğlum ya. Lan o kadar katladım.
Beni dinlemiyorsun, hep batıyorsun.
<laughs> Mustafa
<chuckles>
Ağlayacağım dur.
yine battı. Kazandığı halde.
Lan kaç katı?
Adam
70 kat oluyor mu? 60 katı falan oluyor.
0.02'de çıkartıyor. Ama gidip katlamaya çalıştığı için daha çok batıyor.
%50'lik. <laughs>
Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye.